Herkese selam. Merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan ve bugün parkur oynuyoruz arkadaşlar. Parkur oynuyoruz arkadaşlar derken parkur yani. Parkur haritası indirdim. Şunu şöyle al. Evet. Ben yapmadım Christmas parkur diye. Şimdi şöyle şu şekilde başlıyor. Nerede bunun başı? Yani şöyle parkur diyor. Welcome to Christmas falan filan. Şimdi şöyle gidiyoruz. Hop. Şöyle atlıyoruz. Şöyle atlıyoruz. Anam. Yanlış yaptık ya. Şöyle atla. Şöyle atla. Şöyle atla. Şöyle atla. Abi. Şöyle atla. Şöyle atla. Aman nefes doyacağız. PewDiePie, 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 PewDiePie. Çok sinir bozucu bir şey. Ah. Ah. Abi. Dur bir dakika. Şunu ben kapatayım. 15 dakikadır uzun videolar koyamıyorum bu arada. Ya bu sıkıntı oldu bayağı benim için. Yoksa ben sizin için 50 dakikalık video bile koyarım. Sizin için dediğim şu 3 kişi. Kanalıma abone olmuş. Neden ki çoğu kanaldan daha iyiyim var ya, ben öyle zannediyorum. Adam haftada bir video atıyor. 300 abonesi var. Oh. Birazcık yemek de almamız lazım da nasıl atlayacağız oradan? Ana ya nasıl atlayacağız? İki kalp. Bir düşürümüzde bak bak bak. Ölüyoruz. Hadi. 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 Ah! Oh. Git lan. Parkur ta nereye kadar gidiyor ya? Nasıl yapacağız? Şey veya creative'de yapsak olmaz mı? Yani her düştüğümüzde tekrardan oradan başlamak saçma. Ya bir dakika. Ne de olsa ekmek yok. Hop. Hop hop. Hop. Şimdi. Şuradan başlasak mı? Dur. Çünkü orada bayağı, bayağı zor ya.
Çok zor ya. Bu arada bizim ilk parkurumuz. Hayırlı o olsun. Aa, evet şimdi buradan başladık. Anan artık oradan da çıkamıyorsam var ya. Çok şerroyum ha. Aa, ama bu bilgisayardaki gibi olmadığı için yani. Şimdi ben atlasaydım direkt şey yapmıştım. Öyle yapmıştım yani. Of. Tamam neyse. Devam edelim. Bu arada 3 kere öldüğümüzde bu parkurun bitiyor arkadaşlar. Söyleyeyim. Yani yeniliyoruz. Bir kere daha ölürsem. Çünkü şey bu kurallar öyle. Zaten bunu yapana kadar video çekersek video kötü de olur. Hop. Düşmemeye çalışıyorum ya. Ne de olsa uzun olmaz parkur haritası. Ya 14 dakika olsun benim için yeter. 15 dakika ya. Çünkü de fazlasını çekemiyor. Koyamıyor yani YouTube'a. Öyle bir sorun olduğu için de benim için büyük bir sorun oluyor. Tamam biz baştan başlayacağız o zaman. Hop hop hop. Hoppa hoppa. Hop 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 hop. Of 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 of. S şey yapa A A A S. Her seferinde uğraşamam. Hay ananı amcası. Aa. Kar sonuçta bana ne? Hop. İşte buna Hasan Prosu derler. Hop ben çok iyiydim ya parkurda, ne oldu? Hop. Hadi. Hadi. Bak bu kadar geldiğinizde bitersiniz. Bir daha düşersem iki deneyişimde ölürüm. Keşke hep gelebilsem ya. Bir dakika ben bir de şöyle deneyeceğim. Belki daha iyi. Aynen böyle daha rahat değil ya. Değil. Ama bir kere daha böyle deneyeceğim.
Boş ver. Hop. Bakın sizler için parkur haritası indiriyorum ya. Yok böyle bir şey ya. Hiç hayatımda parkur haritasını ne yapayım? Git Hunger Games'e gir, bana ne? Of. Ölüm. Bir dakika şuradan da bir bakalım. Üçüncü kez Oo, bizim üçüncü oluyor değil mi? Evet. Abi hayır ya, hayır ya. Ama parkurun kuralları da bu zaten yani. Yapacak bir şey yok. Kendimize göre yapmıyoruz ki parkuru. Parkuru o zaman biz yapsaydık. Bize ne? Hop şöyle of. Neyse arkadaşlar. Zaten ölecektik. Bir parkur haritamızın daha sonuna geldik. Videoyu beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz de beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi hatta unutmayınız. İyi günler. Bay bay.